Çay ağacı merhemi. Biz şöyle söylüyoruz, her evin ecza dolabında olması gereken bir ürün diyoruz çay ağacı merhemi için. Avustralya'da yetişen çay ağacı yapraklarının yağından yapılmış olan bir merhemdir. Ve en önemli özelliği antiseptik içeriğinin fazla olması. Nerelerde kullanıyoruz bu merhemimizi? Yanıklarda rahatlıkla kullanabiliriz. Yanığın nasıl olduğunun önemi yoktur. Yanık olan bölgeye yan, yanıldığı takdirde çay ağacı merhemini sürün. Ne bir deri buruşu, ne bir stoplar, ne bir ağrı, ne bir leke. Hiçbir şey bırakmadan o bölgenin yanık vakasını ortadan kaldırabiliyor. Bir yerinizi kestiniz, kanama var, kanamayı durduruyor, kesiyi kapatıyor. Açık yaralarda dahi, açık yaralarda dahi yaraların çok kısa sürede kapanmasına destek sağlıyor. Şeker hastaları ve yatalak hastalarda buna dair ki bilirsiniz yaraları biraz zor kapanır. Çok kısa sürede kapanmasına destek sağlayabiliyor. Sivilcelerde etkili sivilceleri yok ediyor, kurutuyor. Ergenlik dönemindeki çocuklarda rahatlıkla kullanabiliyorken küçük etmenlerini ortadan kaldırabilmeye destek sağlar. Böcek, sinek ve benzeri canlı ısırdığında veya da soktuğunda yaşanan etkiyi tamamen ortadan kaldırabiliyor. Uçuklarda ve sihirlerde etkilidir, yok etmede ve son olarak tıpta hemoroid halk arasında bağ soru olarak bilinen rahatsızlığa kesin çözümdür. Da hemoroid halk arasında bağusuz. Anüs bölgesinde oluşan bu rahatsızlığa çay acı uygulayarak bu sıkıntından kurtulabiliyorsunuz diyoruz. Tek tek söylemedim. Son kapanışta bunu söyleyeceğim. Genel bakım serimizde 5 ürünümüz var. 5 ürün içinde şunu bilmenizi isteriz. Bu ürünleri günde 2 kere kullanabiliyorsunuz. Sabah akşam olmak koşuluyla veyahut da anlık müdahalede de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.